Başkomiserim.
Hayırdır Bahar, bir şey mi var?
Evet başkomiserim. Hem de çok acayip bir şey. Şoka hazır mısınız?
O kadar uzun zamandır bu meslekteyim ki artık hiçbir şey şaşırtamaz beni.
Yok yok, bu gerçekten çok iddialı. Olay yerindeki arkadaşlar kuafördeki çöpleri de delil olarak toplamışlar.
Evet.
Ben de içlerine prezervatif bulunca DNA analiz yapmakta faydası olacağını düşündüm.
Çok iyi düşünmüşsün.
Peki prezervatifte kimlerin DNA'sı var dersiniz? Okan ve Rüya.
Anlamadım. Kardeşim öldürüldü mü?
Siz öldürmediniz mi?
Çok saçma. O benim kardeşim.
Belki de Okan'la ilişkinizi öğrendi.
Siz nereden biliyorsunuz? Okan mı söyledi?
Kuaför salonunda kullandığınız prezervatif bulduk. Üzerinde DNA'larınızla birlikte.
Bu neyi değiştirir ki?
Alara ilişkinizi öğrendi değil mi?
Ya anlamıyorum. Öğrense ne olacak? Ben kardeşimden zaten hiçbir şey gizlemem ki.
Ama babanıza söylerse miras meselesi daha da ciddiye binecekti ve siz beş parasız ortada kalacaktınız.
Saçmalığın daniskası. Babam zaten böyle bir şey yapmak istese çoktan yapardı. Okan'la yatmamın onu ilgilendirdiğini pek sanmıyorum.
Alara ile bu yüzden kavga etmediniz mi? Dua da bu yüzden yırtılmadı mı? Sizi kuaförde yakaladı değil mi?
Gel. Gel.
Şimdi biri görecek.
Merak etme, kimse bir şey görmez. Onlar kendi derdinde.
Bir dakika, bir dakika. Yakalanırsak biteriz.
Olsun. Bence buna değer.
Rüya bayılırdı ulu orta sevişmeye. Sırf heyecan olsun diye yaptı.
Ama Alara sizi yakaladı.
Eninde sonunda biri görecekti. Sen yok musun?
Öyle mi?
Kolunuz da bu yüzden çizildi değil mi?
Şok olmuştum.
Ne yapıyorsunuz siz?
Alara bir saniye dinler misin?
Ne dinleyeceğim ya? Ne dinleyeceğim? Hiç utanmıyor musunuz?
Lütfen rezillik çıkarma.
Rezilliği yapan sizsiniz. Daha ötesi mi var?
Karınıza söylerse mahvolurdunuz.
Evet ama Alara yapmazdı.
Neden? Zaten Sertap'la iş yerinde husumetleri yok muydu?
Biliyorum ama Sertap çok tehlikeli bir hamilelik dönemi geçiriyordu. Böyle bir şey öğrenseydi çocuğu düşürebilirdi.
O yüzden bunu riske atamazdınız ve onu ortadan kaldırmaya karar verdiniz.
Ya dedim ya komiserim, Alara iyi bir insandı. Yapmazdı böyle bir şey. Bu kadar vurdum duymaz olamazdı.
Onu konuşmaması için ikna etmeye çalıştınız ama dinlemedi.
Hayır, aksine. O benimle konuşmak istedi. Aman aman prensesler gibi olmuşsun.
Sen de fena görünmüyorsun.
Ne zamandan beri yatıyorsunuz?
Of Alara, şimdi bunu konuşmanın sırası mı? Gerçekten bunu istiyor musun?
Hı? Eminim. Babam duyarsa neler olur biliyor musun?
Ya bırak, ne olur. Altı üstü iki vır vır eder sonra susar.
Sen öyle san. Seni mirasından men eder.
Nereden çıktı şimdi bu miras meselesi? Okşan gelince bir anda konuyu değiştirdik.
Bu benim düğünüm.
Aksini iddia eden mi var?
Gelin gibi görünüyorsun.
Ay Alara saçmalıyorsun.
Gidip şu kıyafeti değiştirir misin?
Kızım sen manyak mısın? Nikah 2 dakika kaldı. Tabii gidince Alara devam etti.
Adam evli, karısı da hamile.
Sen de git hemen yetiştir, tamam mı?
Abla,
Ne abla abla? Bıktım artık, anlıyor musun? Ben sizin kurallarınıza göre yaşamak zorunda değilim.
senin bu yaptığını kimler yapar biliyor musun? Fahişeler. Ah! Ah!
Sen büyüdüğünde bana akıl veriyorsun ha? Yok babası ne dermiş, yok mirastan ne dermiş. Ah! Etsin de görelim. Sadece beni uyarmak istemişti. Ama ben çok sinirliydim. Sürekli baskı altında olup her istediğinizin kısıtlanması ne demek biliyor musunuz siz?
O da o sinirle babanıza söyledi.
Hayır. Aksine beni korumaya çalıştı. Hem söylese bile para için kardeşime nasıl kıyarım ben?
Alara'yı biz öldürmedik.
Karınız?
Karım mı? Anlayamadım.
İş yerinde terfi için rekabet ettiklerini biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum ama karım için önemli olan tek şey şu anda bebeği. Bunu umursamaz bile.
Yani sizden böyle bir şey istemedi.
Delirdiniz mi ya? Bunun için adam mı öldürülür?
Yani ne için öldürülür?
Aşk için.
Bu yüzden mi öldürdünüz Alara'yı? Ona olan aşkınız yüzünden mi yaptınız bunu?
Hayır, hayır. Onu demek istemedim.
Ya ne demek istediniz? Okan Bey, artık söyleyin. Bakın bu işin sonu hiç iyi değil.
Lütfen benim söylediğimi bilmesin.
Kimden bahsediyorsunuz?
Meriç.
Meriç mi?
Düğünden bir gece önce fena tartışmışlar Alara'yla.
Neden olduğunu biliyor musun?
Söylemedi nedenini ama kaderden hiç ayrılmamalıydım dedi bana. Hayatının kadınının o olduğuna inanıyordu.
Kader kim? Eski sevgilisi mi?
Evet, deli gibi aşıktılar. Sonra neden bilmiyorum ama pat diye ayrıldılar. Kader Belçika'ya gitmişti. Meriç de tam o sırada tanıştı Alara ile. 2 ay önce falan da birdenbire evlenmeye karar verdiler. Oğlum ne yapıyorsun dedim. Kader'i seviyordun hani falan ama hiçbir şey anlatmadı.
Alara Kader'i öğrenmiş olabilir mi?
Bilmiyorum. Düğünden bir gece önce bile Kader diye sayıkladığına göre belki Meriç söylemiş olabilir.
Başkomiserim.
Gel bana.
Başkomiserim, saç boyası için kullanılan alüminyum folyoların birinde bir çeşit bitki kalıntısı bulduk.
Sonuçları Ece'ye yolladın mı?
Daha iyi bir şey yaptım. Botanik uzmanına gönderdim. Böylece bitkiyi net bir şekilde öğreniriz diye.
İyi yapmışsın. Ya parmak izi?
Maalesef alüminyum folyoda parmak izi yok. Zaten kuaför çalışırken de eldiven kullanmış. Ama malzemeleri incelemeye devam ediyoruz.
Tamam, sağ ol.
Kader kim başkomiserim? Yeni şüpheli mi?
Damadın eski sevgilisi.
Hala görüşüyorlar mıymış?
Kız Belçika'ya gitmiş. Ama Meriç düğünden bir gece önce bile keşke Kader'den ayrılmasaydım diyormuş.
Yani hala aşıkmış kıza. Ne garip değil mi başkomiserim? Adam güçlü ve zengin biri. Ama aşık olduğu kadınla değil de bir başkasına evleniyor.
Belki de Alara ile evlenmesinin nedeni aşk değildi.
Kız son anda öğrendi ve vazgeçti, öyle mi?
Neden bize Kader Hanım'dan bahsetmediniz?
Anlayamadım.
Kader Hanım'ı tanıyorsunuz değil mi?
Evet ama şimdi niye soruyorsunuz ki bunu?
En son ne zaman görüştünüz?
Uzun zaman oldu. Belçika'ya gittikten sonra görüşmedik.
Telefonla bile mi?
Birkaç kez telefonla görüştük evet.
Ne zaman?
Gittikten hemen sonra. Bakın ne yapmaya çalıştığınızı anlamıyorum ama benim kaderle olan ilişkim o da Belçika'ya gitmeden önce bitmişti.
Emin misiniz?
Ne demek şimdi bu?
Hala Kader Hanım'a aşıkken neden Alara ile evlenmeye karar verdiniz?
Neden böyle bir şey yapayım ki?
Lütfen sorularıma soruyla cevap vermeyin.
Bu çok saçma. Eğer kaderi sevseydim kaderle evlenirdim. Ama ben Alara'ya aşıktım. Hala da aşığım ve öyle kalacak.
Peki son anda sizinle evlenmekten neden vazgeçti?
Bir bilsem.
Belki de hala Kader'e aşık olduğunuzu düşünüyordu.
Yapmayın lütfen. Böyle bir şey düşünmesi için hiçbir sebep yok ki.
Nasıl yok? Bir gün önce Okan'a hala Kader'e aşık olduğunu söylemişsiniz.
Ah Okan, pireyi deve yapmayı o kadar çok sever ki. Sarhoşken söylediğim birkaç lafı çarpıtmış herhalde. Ben sadece kader böyle şeyleri dert etmez demek istemiştim. Aslında ben Alara'ya aşıktım. Şimdi sen öleceksin. O hayatı geri dönecek deseler, İnanın canımı seve seve veririm.